Ulaştırma ve Altyapı Bakanlığı'nın yapımı tamamlanarak işletilmek üzere belediyemize devrettiği yirmi iki kilometre uzunluğundaki Tavşantepe Sabiha Gökçen Havalimanı metro hattını, Başakşehir Kayaşehir metro hattını ve Bakırköy Kirazlı metro hatlarına ait toplam bedeli on bir buçuk milyar lira olan bu rakamı sekiz ila on ay arasında bizden direkt kesilerek Ulaştırma ve Altyapı Bakanlığı'na ödediğimizi de buradan ilan etmek isteriz. Bu daha önce yirmi yirmi beş yıla varan bir yöntemle tahsil edilirken bizim kasamızdan sekiz ila on ayda geri alınmıştır. Yani az önce verdiğim rakamların içinde böyle bir on milyar daha kesilmemiş, bütçede kullanacağımız bir rakam olması gerekirken bizden kesildiğini, bu yirmi iki kilometreyi de kime yazmamız gerektiğini, Ulaştırma Bakanlığı'na mı yoksa İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ne mi yazmamız gerektiğini milletimizin vicdanına havale ediyorum.